Merhabalar herkese, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle patatesli ekmek yapacağız. Evinizde bir tane büyük boy patates varsa bu ekmeği hemen yapın lütfen. Bir adet büyük boy patates, bir paket maya, bir su bardağı da süte ihtiyacımız var. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Hadi bakalım yapmaya başlayalım. Öncelikle patatesimizi kaynatmakla başlayacağız. Patatesi soydum ben. Şimdi küçük küçük doğrayıp hemen kaynasın diye ocağıma koyacağım. Hemen sıcak suyumu ilave edip patatesi kaynatıyorum. Patatesler haşlandı. Daha doğrusu patatesim haşlandı. Bir tane patates vardı. Şimdi mikserle ezeceğim patates. Yavaş yavaş da ezerken sütümü ilave edeceğim içerisine. Bir bardak suyumu da ilave edip iyice blenderda ezdim patatesi. Ve böyle krema gibi oldu. Şimdi biraz soğuması için bekleyeceğim. Şimdi şu an çok sıcak. Ardından mayayı ekleyeceğim. Patates ve sütün sıcaklığı gayet şu an uygun mayalamak için. Bir yemek kaşığı kadar şeker ilave ediyorum. Ve bir paket yedi gram mayayı içine atıyorum. Şimdi iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyorum içerisine.
Şimdi alabildiği kadar un ilave edeceğim içerisine. Bir su bardağı koydum. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz ilave ettim. Bir su bardağı kadar daha ilave ettim. Hamurumu artık elimle yoğuruyorum. Ben toplamda üç su bardağı un kullandım. Patatesin büyüklüğüne ve unun kalitesine göre değişebilir. O yüzden dikkatli olun yoğururken. Yumuşak bir hamur yoğuracağız. Hamurumu elimle güzelce yoğurdum. Böyle yumuşak bir hamur oldu. Böyle elimize yapışıyor. Çok katı da yoğurmayın. Hamurun mayalanması için yarım saat, bir, bir saat arasında oda sıcaklığında bekleyecek. Hamurum çok güzel kabarmış. Şimdi hamurumu tezgahıma alıp dört eşit bezeye böleceğim. Tezgahımı çok hafif unladım.
Hamurlarımı bezeledim. Şimdi e, merdane ile çok az bir şey açacağım. Hamurlarımı bu şekilde açtım. Şimdi tepsi mayası yapacağız. on beş yirmi dakika boyunca tepside mayalandıracağım. Ekmek hamurlarım kabarmışlar. E, tepsi mayası oldular. Şimdi biraz zeytinyağı koyacağım sütüm içerisine. Ve elimle bu şekilde şekil vereceğim. Hem biraz ekmeğimi açmış oluyorum böyle. Hem de güzel bir şekil, şekil olmuş oluyor. Hamurların üzerine sürdükten sonra sütle zeytinyağını şimdi susam ve çörek otu gezdireceğim.
Evet, şimdi hamurlarım ekmek olmak için hazır. Fırına gidecekler. yüz seksen derecelik fırında yirmi beş dakika boyunca pişireceğim. Fırından o kadar güzel kokular yayıldı ki çocuklar hemen bir tanesini götürdüler. Sıcak sıcak yemek için. Gerçekten çok yumuşak, çok güzel kokuyor. Mis gibi bir ekmek. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Bu nefis patatesli ekmekleri yapıp denerseniz şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarda görüşmek üzere.